Selamlar, yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. U R P ve H D R P nedir serisinin ikinci videosunda sizlere U R P'yi nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle yapmamız gereken ilk şey yeni bir tane proje oluşturmak. New butonuna tıkladıktan sonra önümüze beş tane seçenek çıkıyor burada. Bunlardan ilki iki D proje, ikinci ve üçüncü üç D projeler. Ancak bunlardan birinin bir farkı var. Buradaki üç D Vis Extra projesi içerisinde PostProcessing kurulu olarak geliyor. Ardından alt tarafta High Definition R P ve Universal Render Pipeline diye iki tane daha proje bulunmakta. Bunlardan ilkinde H D R P kurulu olarak geliyor, ikincisinde de U R P kurulu olarak geliyor. Ancak biz normal bir tane boş proje oluşturacağız ve U R P'yi kendimiz kuracağız. Projemizi oluşturduktan sonra ilk yapmamız gereken şey Windows bölümüne gelip Package Manager bölümünden Universal Render Pipeline'ı kurmak olacak. Bunun için yukarıdaki arama bölümüne geldikten sonra buraya Universal diye arattığınızda önünüze çıkan Universal Render Pipeline'ı tıklayacaksınız. Ardından sağ alt köşeden Install butonuna tıkladıktan sonra Universal Render Pipeline otomatik olarak kurulacaktır. Ancak kurulum aşamasından sonra yapmamız gereken birkaç şey daha olacak. Yüklememiz tamamlandıktan sonra Package Manager'ı kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra Edit bölümüne geliyoruz. Alt taraftan Project Settings bölümüne giriyoruz. Graphics bölümüne geldiğimizde yukarıda Scriptable Render Pipeline Settings yazan bölüme bir tane Render Pipeline eklememiz gerekiyor. Bunun için Project penceresine gelip sağ tıklayıp Create bölümünden Rendering bölümüne geliyoruz. Ardından buradan da Universal Render Pipeline bölümüne geldikten sonra Pipeline Assets Forward Renderer yazan yere tıklıyoruz ve yeni bir tane Render Pipeline Assets oluşturuyoruz. Bunu oluşturduktan sonra yukarıya gelip buradaki daireye tıkladıktan sonra Universal Render Pipeline Assets'i seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra işimiz hala bitmemiş olacak. Buradan Player bölümüne gelip alt tarafa geldikten sonra Other Settings bölümüne geliyoruz. Rendering bölümü altındaki Color Space'i Gamma'dan Linear'e çekiyoruz. Tamamdır. Bunu da yaptıktan sonra artık U R P'yi tamamen kurmuş bulunmaktayız. Şimdi proje içerisinde birkaç tane model ekleyeceğim. Modelleri ekledikten sonra yeniden sizlere geri döneceğim. Modelleri projeye ekledim. Ardından buradaki model biri sahnemizin içerisine sürükleyip bırakacağım. Modelimizi buraya bıraktıktan sonra fark ettiyseniz modelimizin bütün materyalleri bozulmuş olacak. Bunun sebebi şu: biz Render Pipeline değiştirdiğimiz için normalde Builder Render Pipeline'da çalışan standart materyallerin hiçbiri U R P'nin kendi içerisinde çalışmayacaktır. Onun için projemizin içerisindeki bütün materyalleri U R P'ye uygun bir şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için yine Edit bölümüne geliyoruz. Alt taraftan Render Pipeline bölümüne geldikten sonra Universal Render Pipeline'a geliyoruz. Buradan Upgrade Project Material to Universal R P Materials seçeneğini seçiyoruz. Çıkan pencereden Process diyoruz. Bunu yaptıktan sonra materyallerimiz düzeliyor ancak şu an gördüğünüz gibi hala gölgelerimiz siyah bir şekilde kalmış bulunmakta. Bunun için Lighting bölümüne geliyoruz. Eğer sizde Lighting bölümü yoksa Window bölümünden Rendering bölümüne gelip Lighting Settings bölümünden bu pencereyi açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra buradaki Baked Global Illumination seçeneğini kapatıyorum. Ardından alt tarafa gelip Generate Lighting diyorum. Materyalleri toplu olarak değiştirmeyi gösterdim. Ancak olur da tek bir materyali değiştirmeniz gerekirse o zaman değiştireceğiniz materyali seçtikten sonra yukarıdan Shader bölümüne tıklayıp buradan Universal Render Pipeline bölümüne geleceksiniz ve kullanacağınız şeye göre buradan herhangi bir shader'ı seçeceksiniz. Normal şekilde Lit shader'ı seçmeniz yeterli olacaktır. Evet, U R P'yi kurduk. Ardından projemizin içerisindeki materyalleri U R P'ye uygun bir hale getirdik. Şimdi yapmamız gereken şey ise projemizin içerisine post processing efektlerini eklemek. Peki bunu nasıl yaparız? Bunun için öncelikle hiyerarşi paneline gelip bir tane volume oluşturmamız gerekiyor. Buraya sağ tıkladıktan sonra alt taraftan volume bölümüne geliyoruz. Burada dört tane volume göreceksiniz. Öncelikle bir tane global volume oluşturacağım. Diğerlerini sırasıyla anlatacağım. Global volume oluşturduktan sonra inspector paneline geliyoruz. Buraya geldiğimizde burada profil bölümünde bizden bir tane volume istiyor. Bunun için yan tarafa gelip new butonuna tıklıyoruz ve kendisi bir tane yeni volume oluşturuyor. Eğer siz kendi volume profilinizi oluşturmak istiyorsanız project paneline gelip sağ tıklayıp buradan create bölümünden bir tane volume profil oluşturabilirsiniz. Şimdi buraya geçelim ve global volume'e yeniden geri dönelim. Global volume'e geldiğimizde az önce bunun profilini buraya eklemiştik. Profili eklediğimizde alt tarafta Add Override diye bir tane buton aktif hale geldi. Add Override butonuna tıkladıktan sonra buradan Post Processing bölümüne girerek istediğimiz efekti ekleyebiliriz kameramıza. Öncelikle ben buraya bir tane bloom efekti ekleyeceğim. Bu efekti ekledikten sonra gördüğünüz gibi efektin bütün bölümleri şu anlık dokunulamıyor ve kapalı bir halde. Kapalı halde olan bütün bölümler default ayarlarda çalışacaktır. Bunu unutmayın. Eğer herhangi bölümün ayarını değiştirmek istiyorsanız yanındaki tiki işaretlemeniz gerekiyor. Ben burada intensity tikini işaretledikten sonra bunun değerini birazcık arttıracağım. Değerini arttırdıktan sonra gördüğünüz gibi parlak olan kısımların parlaklığı artık gözükmeye başladı. Ancak game ekranına geçtiğimde o kısımların parlaklıklarını görmüyorum veya herhangi bir şekilde eklediğim efekti göremiyorum. Değerini ne kadar azaltıp çoğaltsam bile. Bunun için kameramıza geleceğiz. Kameraya geldikten sonra buradan kameramızın rendering bölümünden post processing bölümünü işaretlememiz gerekiyor ki artık post processing efektlerini çalıştırabilsin. Yeniden global volume bölümüne geleceğim ve buradaki intensity değerini azaltıp çoğalttığımda gördüğünüz gibi bloom efekti artıp azalıyor. Ancak scene ekranında gördüğümüz görüntüyle game ekranında gördüğümüz görüntü aynı değil. Peki neden bu böyle? Çünkü projemizde henüz H D R aktif değil. Bunu aktif yapabilmemiz için videonun başlarında oluşturduğumuz Universal Render Pipeline Assets'e geliyoruz. Buradan Quality bölümüne geldikten sonra H D R'ı aktif hale getiriyoruz. H D R'ı aktif hale getirdikten sonra gördüğünüz gibi şu an game ekranında da scene ekranında da aynı görüntüyü görmeye başladık. Şimdi bunu da hallettiğimize göre gelelim diğer volümlerin ne işe yaradığına. Hiyerarşi paneline gelip bir tane volüm oluşturacağım yine. Bu sefer bir tane box volume oluşturacağım. Diğerleri de bundan pek farklı değil. O yüzden diğerlerini oluşturmama gerek yok. Box volume'le tam olarak size anlatmam gerekeni anlatacağım. Box volume'ü oluşturduktan sonra bunu kameranın yakınlarına bir yere getireceğim.
Ardından bunun boyutlarını birazcık büyüteceğim. Boyutlarını büyüttükten sonra bunun kendi içerisine bir tane daha profil oluşturacağım. New dedikten sonra açılan Add Override butonuna tıklayıp buradan Post Processing bölümüne geleceğim ve alt taraftan Color Adjustment bölümüne geleceğim. Ve buradaki Saturation'ı tamamen azaltacağım. Siyah beyaz bir görüntü elde edeceğiz. Bunu yaptıktan sonra oyunu başlatıp deneme yapmamız gerekiyor. Ancak ondan önce buradaki is trigger'ın aktif olduğundan emin olun. Oyunu başlatıyoruz. Ardından kameramızı seçip kameramızın X değerini hareket ettirerek, X değil bu arada, Z değerini hareket ettirerek sağa sola götüreceğiz kamerayı. Gördüğünüz gibi Box Collider'ın içerisine girdiğimiz anda kameramızın görüntüsü tamamen siyah beyaz olmaya başladı. Bu arada Global Volume eklediğimiz için aynı profili eklemesek bile yine de aynı şekilde bu Collider'ın içerisine girdiğimizde de ikinci volümde olmayan değerlerden etkilenmiyoruz. Eğer ikinci volüme başka bir tane Bloom değeri ekleseydik o zaman onun değerlerinden etkilenmiş olacaktık. Evet, U R P'yi kurmayı bu bölümde öğrendik. Ardından U R P'yi kurduktan sonra PostProcessing efektlerini eklemeyi de öğrendik. Materyallerimizi U R P'ye uygun bir hale getirmeyi de öğrendik. Ardından box volume nedir bunu da öğrendik. U R P'de yapabileceklerimiz şu anlık bu kadar. Bunun hakkında daha detaylı birkaç videoda çekmeyi düşüneceğim. H D R P'nin de videosunu çektikten sonra, çünkü anlatmam gereken daha birçok konu bulunmakta bunun hakkında. O yüzden gelecek videolarda daha detaylı anlatımlar olacak. Evet, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilir ve abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.